Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arabada kalma çalınc yapıyoruz. O zaman başlayalım. Şimdi yataklarımızı koyuyoruz. Ama boş ver gitsin. Arkadaşlar, yataklarım iki kişilik. Diğer yatağımıza geçelim. Hemen koyalım. İkinci yatağımıza koyuyoruz arkadaşlar. İyiyim. Arkadaşlar, ben burada kalırım. Mis gibi olur. Arkadaşlar, bir de bir video gelecek. AVM'ye top almaya gidiyorum videosu. Çok eğleneceğiz. Onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi o videoyu diyelim 20 10 ile içerisinde bir dakika çekeceğim yani. Dakikasını çekeceğim. Onu da izlemeyi unutmayın. İzlemezseniz küserim ben. Arkadaşlar. Ben biraz yemek yiyeyim. Şeylerim bitmiş. Yemek neden aklıma gelmedi ya. Çünkü 24 saat arabada kalma. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi size bir anımı anlatacağım. Anım çok kötü bir anı. Yani desem inanır mısınız? Şimdi ben böyle oynuyorum parkta. <coughs> Yere düşürdüm. Götüm morardı. Yani babam morardı götüm demek istiyorum ama çünkü o götüm benim. İşte sonra hastaneye gittik. Çok morarmıştı böyle. Şişmişti. İşte öyle yaşadık. İşte sonra ne oldu? Tabii ki de of ya.
Kamera düştü. Özür dilerim. İşte devam edelim. Arkadaşlar şimdi sonra çok söyleyemeyeceğim bile. İşte ben de uyuyup geliyorum, siz bekleyin ya. Arkadaşlar ben uyanma. Video çekmeyi unuttum. Şimdi aklıma geldi. İşte arkadaşlar. Valla ben burada kalamıyorum. Açıyorum kapıyı. Gidiyorum. Siz artık ne yaparsınız ben bilmem. Ben gittim. Şunu da kaldırıyorum. Ben gittim. Siz kendi başınıza videoya devam edersiniz. Valla ben gittim. Artık baktı ya. Kaç saattir buradayım. Siz de gidin. Gidiyoruz. Ben gidiyorum ya. Ah, ay, ölüyordum be. Köpekler çok var. Köpekler çok var. Dayanamadım. Yine gel. Ne bakıyorsunuz ya? Hadi bay. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsiniz. Şuradan like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Dermişim lan. Ne öpeyim ya. Görüşürüz. Bravo. Bir dahaki videoda görüşürüz.